Kadınları ve çocukları şiddeti engellemek için yapılmış bu uygulama. Sadece kadınlara özel. Telefonunuzda yüklü mü? Telefonunuza yükleyelim. Sadece kendiniz için düşünmeyin. Arkadaşınız olur, üst komşunuz olur. Onlara yardım amaçlı ihbar bıraktığınızda ekiplerimiz gelip yardımcı oluyorlar.
Bunu
Doğrudur.
KADES'i indirdim.
Evet.
Yardımını aldım. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Teşekkür ederiz.
tavsiye ediyoruz değil mi?
Evet.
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 Çok teşekkür.
Eşimle sıkıntılarım vardı. Yani annemlerin evine geldim. Ondan sonra orada duramadım psikolojik sıkıntıdan dolayı.
Kadın sığınma.
Daha sonra kadın sığınmaya yerleştim. Polis aradım. Onlar geldiler, beni götürdüler. Çok iyi baktılar, ilgilendiler. Sağ olsunlar yani. Çok iyiydik. Çocuklarımı da aldım yanıma.
Hayırlı günler, merhabalar.
Merhabalar.
Emniyetten geliyoruz, bilgilendirme yapıyoruz.
Emniyetten geliyoruz. Şöyle bilgilendirme yapıyoruz.
Dolandırıcılıkla alakalı.
Broşürle alakalı.
Evet.
Kanmamamız için burada çok güzel bilgiler var. Okumamız lazım.
Hiçbir polis, savcı, hakim arayıp sizden para talep etmez zaten biliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Adınız FETÖ'ye, terör örgütüne karışmıştır deyip arıyorlar biliyorsunuz.
Onun farkında yani.
Hiçbir polis, savcı, hakim arayıp da sizden para talep etmez.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizler de sağ olun.
Tabii ki bizler kendisini hakim, savcı, polis olarak tanıtıp para talep edenlere itibar etmeyelim lütfen. Para talep ediyorlar.
Evet.
Yani bunu basında görüyorsunuzdur zaten.
Biraz önce de geldi, öyle yaptı. Üç numara geldi.
Başınıza geldi mi?
Evet.
Evet.
Hani orada çok güzel bilgiler var. Okumanızı tavsiye ederim.
Onları şey yapar, bilgi yapar.
Yani başımıza da gelmez demeyelim.
Hiçbir polis, savcı evet,
Hiçbir polis, savcı yani sizden para talep
Yok, tamam.
arayıp da sizden para talep
etmez.
Tamam.
etmez.
Bize bu işte dolandırıcılardan anlattılar. Dolandırıcılar her mesaj çekiyor, para istiyorlar gibisine. Biz de anladık ve teşekkür ettik.
Ya da sigortanız bitti, icra takibi başlatıldı diye arayıp para isteyenler var ya, onlara itibar etmeyelim hiçbir şekilde, bilgilerinizi vermeyin. Özel bir uygulamamız.
Hı hı, biliyorum.
Kadınları ve çocukları şiddeti engellemek için yapılmıştır. Uygulamayı indirdiniz mi telefonunuza?
Ben eski 112 çalışan olduğum için uygulamayı biliyorum.
Biliyorsunuz, çok güzel. Sadece kendiniz için değil, arkadaşınız olur, üst komşunuz olur.
Teşekkürler.
Onlara yardım amaçlı ihbar bıraktığınızda ekiplerimiz gelip yardımcı oluyorlar.
Tavsiye ederseniz de bu uygulamayı sizleri bilgilendiriyoruz, geziyoruz.
Tamam.
Ama sizlerin de böyle bak bu konuyla alakalı bilginiz varmış.
Teşekkürler. Hı hı.
Bilgilendirirseniz, ya bu ne kadar çok kişiye yayarsak inanın çok kişiye ulaşmış olacağız.
Tabii tabii. Tabii ki çok güzel bir uygulama zaten. Hı hı.